Monsieur Abdou, so,
Bonjour.
Bien dormi?
oui, bien dormir. Monsieur Abdou da
Avec plaisir.
Monsieur Abdou Senegalli arkadaşlar.
Senegalli
Burada tanıştık ve e, bize sağ olsun bir sürü ikramlarda bulundu.
arkadaşımız.
E,
Qu'est-ce que c'est?
Thank you. Ça, c'est du yaourt.
Yoğurt. Ha, tamam.
Yaourt, oui. Une minute, c'est bien.
Okey.
ha, bu yoğurtmuş arkadaşlar. Şu meyve ve taze sıkılmış portakal suyu.
Çok kullanıyorlar meyveyi, şey, yoğurdu çok kullanıyorlar farkındaysan. Her yerde ikram ediyorlar.
Evet, biz çok yemiyoruz.
Biz öyle çok meyveli yoğurt, Activa gibi çok sevmeyiz ama burada çok tercih ediliyor. E, meyve olarak da arkadaşlar kivi gelmiş, elma, armut gelmiş. İlk günde çilek gelmiş, onu gösteremedik ama gerçekten çok güzeldi.
Ay, çok güzeldi.
Buraya gelirseniz çileğinden muhakkak tadın.
Dün de, dün de bu vardı değil mi? Kivi yoktu.
Dün de diğerleri vardı, evet.
Kivi dışında muz, elma, diğerleri vardı.
Kruvasanları da bayağı şişkin dikkat ettiysen.
Kruvasan. Bir de şu ekmekleri gösterir misin?
Bir de böyle kapalı simit gibi bunların böyle farklı susamlı değişik bir şey var.
Buranın üstünü gösterelim. Üstünü. Hı.
Evet, şöyle bir şey arkadaşlar. Ekmeğin adını bilmiyorum ama e, evet çok satılıyor.
Burada hep satılıyor. Yani
Yani buranın yerel ekmeği diyebiliriz. Bir de taze sıkılmış portakal suyu var.
aynen öyle.
Sen de demin gösterdin. İçecekler bu şekilde. Birazdan işte omlet, krep vesaire de gelecek.
Hı hı.
Gün günde değişiyor her gün.
Ee, ve e, isteğe göre işte nane çayı, normal çay, e, farklı farklı çaylar var.
Farklı bir şey geliyor.
Aynı zamanda kahve de e, söyleyebiliyorsunuz.
Evet, bizim normal Türk çayına onlar e, thé anglais diyorlar. Yani İngiliz çayı diyorlar Lipton'dan hareketle. Normal naneli çaya da yani Atay'a da Thé Allemand diyorlar. Yani Alman, İngiliz gibi hatırınızda tutabilirsiniz.
Tement değil mi?
Teman dedi. Onlar Alaman diyorlar işte. Ala ment kelimesini Alaman.
Ha,
Hani Alman'a benzer bir şey söylüyorlar.
anladım.
Diğerine de thé anglais diyorlar. Yani buna bizim bildiğimiz kara çaya da thé anglais diyorlar.
Bu bu arada kahveymiş, az önce söyledi.
Ha, kahve mi?
Hı hı.
Tamam. O zaman biz çayı söyleyelim.
E, sıcak suyu birazdan getirecek.
Kimisi iki metreden bile böyle koyabiliyor. Böyle.
Evet.
<laughs> Biraz ustalık gerektiriyor. Köpürtüyorlar. Bu arada şöyle bir şey yaşanmış arkadaşlar. Biz her gün buraya geliyorduk tam böyle şöminenin önü diye. Bugün de biraz geç inmiştik.
Euh, voulez-vous des omelettes?
Oui, s'il vous plaît.
Oui, deux omelettes.
Deux omelettes.
Devamlı. Sonrasında bir geldik, böyle kitap gibi bir şey var, ters çevrilmiş tam. Ya dedik bu rezervasyon şeyi de değil ama ne bu, dolu mu boş mu, oturduk.
Acaba dedik.
Rezle yazmayınca. Şimdi e, buradaki çalışan beyefendi diyor ki siz iki gündür burada oturuyordunuz. Üçüncü günde burada oturursunuz diye size özel olarak ayırttım dedi. Kimseye söylemeyin ama dedi. Öyle.
<laughs> Çok tatlı ya, çok iyi.
Öyle. Evet. Şimdi birazdan işte diğer şeyler de gelecek. Şöyle bir genel görüntü alacağız.
Aa, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Ha, bu da o ara gelmiş.
Bu şey dün yediğimiz gözleme değil mi?
Gözlemenin, evet bu e, yine Fas usulü bir gözleme arkadaşlar. Şöyle küçük yapıyorlar. Dışarıda da sokak lezzetlerine tadabilirsiniz. Biz genelde otelde tercih ettik. Hani daha böyle hijyenli bir yer görürseniz siz tadabilirsiniz.
Hı hı.
Bu da çok lezzetli bir şey.
Bizim bildiğimiz gözleme gibi aslında. Dışarıda çok satılıyor.
Evet, bir de şöyle küçük paket şeyler var. İşte tereyağıdır, peynirdir.
Hı.
Tamam. Bunu da böyle reçeller koymuşlar arkadaşlar. Şöyle sanırım şu kayısı, şu da çilek olması lazım.
Böyle. Bir de şu şekilde bal var arkadaşlar. Ee, biz kahvaltı dahil tercih etmiştik. Siz de kahvaltı dahil tercih edebilirsiniz. İlk başta hani böyle Türkiye'deki gibi şey değil. Açık e, gidip de siz almıyorsunuz. Ama bittiğinde rica ediyorsunuz. Yani hiçbir şey olmadan direkt geliyor.
Geliyor, evet.
Yani istediğiniz kadar yiyebiliyorsunuz.
Ne kadar istedi, isterseniz o kadar fazla geliyor.
Böylelikle israfın önüne geçmiş oluyorlar aslında. Güzel bir uygulama.
Evet evet, e, yani masada herhangi bir e, artan bir şey kalmamış oluyor ve güzel oluyor.
Hı hı.
Hem doyuyorsun hem artan bir şey de kalmamış oluyor.
Aynen öyle. Üzülmüyorsun sonradan. Yani böyle elli çeşit şeyi hemen önüne getirmiyorlar. Sen istedikçe, istediğinde getiriyorlar yani.
İstedikçe getiriyorlar. Hiç e, o yani getiremeyiz e, şeklinde bir şey olmuyor.
Ha evet evet yani çekinmeyin, söyleyebilirsiniz, sipariş verebilirsiniz. Riyatımızı ilk videoda bahsettik. Ee, ilk videoyu izlemeyenler izlesin, detaylı şekilde Riyat'ı da çektik.
Evet.
Riyat Şergi'ydi. Ee, biz şu an Riyat Şergi'nin e, işte böyle ana antre alanındayız ve kahvaltı ediyoruz.
And I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Evet arkadaşlar, biz şimdi otelden çıktık, taksiye bindik, valizler vesaire uğraşırken oraları çok fazla çekemedik. Şu an neredeyiz? Şu an Ulusal e, Tren İstasyonu'nun oradayız arkadaşlar. Burası Marrakeş'in tren istasyonu. Buradan Marrakeş'ten e, Fas'ın farklı şehirlerine gidebiliyorsunuz. Biz Casablanca'ya birazdan geri döneceğiz çünkü uçuşumuz orada. Ama siz Fe, e, Fes şehrine vesaire diğer farklı şehirlere de geçebilirsiniz. Burası yeni şehrin merkezinde yer alıyor. Yeni şehrin merkezinden şöyle göstereyim. Bakın burada bir de yeni ulusal bir tiyatroları var. Krallık tiyatrosu olarak geçiyor burası da. O bölgeden devam ettiğinizde eski şehre, yani riyatların olduğu bölgeye ulaşabiliyorsunuz. Biz orada kalıyorduk. Oradan buraya yaklaşık iki buçuk üç kilometre. Yani yürünür mü yürünür ama biz çok vakit kaybetmek istemedik. Biraz da yüklerimiz vardı. Dolayısıyla taksiyle geldik. E, takside haberiniz olsun on beş yirmi mat arası vermeniz gerekiyor. İlk başta size elli, altmış hatta yüz diye teklif edebilirler. Ama ederi on beş yirmi arası oluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bozuk paranız da varsa hemen burada bir yerde yaptırırsınız ya da daha öncesinde yaptırırsanız on beş mat, onu da söyleyelim. Kenz veya Ven yirmi diyeceksiniz. Üstünü vermeyin, onu söyleyelim arkadaşlar. Nihayet biz trene bindik. Ee, tekrar geri dönüyoruz Casablanca'ya.
Evet, bu sefer farklı bir tren denk geldi arkadaşlar. Burada böyle iki, dört, sekiz tane oturma alanı var karşımızda.
Evet, birazdan göstereceğim.
Bir bu tarafta, bir de bizim tam karşımızda. İnsanlar olduğu için orayı çekemiyoruz şu an.
Hı hı.
Ee, böyle kabin kabin trenler.
Ee, değişik bir trene denk geldik ve e, binerken indirimli bindik arkadaşlar. <laughs> Nasıl oldu?
Evet, onu da anlatalım. Şimdi biz geçen videomuzu izlediyseniz böyle bir kendimize Canva'dan öğrenci kartı tasarlamıştık. <laughs> Şimdi tekrardan dedik ya öğrenciyiz, bir indiriminiz var mı falan. Çünkü biraz pahalı.
Evet.
Yani biraz pahalı. Norm işte bir kişi altı yüz lira gibi para yapıyor.
İki kişi bin lira küsür falan, evet.
İki kişi bin iki yüz yapıyordu. Şimdi dedik ki biz öğrenciyiz. Böyle olunca e, ikimizi dokuz yüz gibi bir şeye geçirdiler.
Ama normalde öğrenci indirimi yok.
Evet.
Yani öğrenci indirimi yok kesinlikle dedi. Biz biraz böyle konuştuk, ettik falan böyle biraz bize indirim yaptı o yüzden.
Evet, haberiniz olsun. Siz de kullanabilirsiniz. Yani deneyin arkadaşlar.
Yani böyle iyi bir insana denk gelirseniz belki.
Zorlayın. Evet. <laughs> Ya ben işte bir seyahat etmeyi seven, kendimi bir yarı seyyah sayıyorum. Dolayısıyla yola para vermeyi de hiç sevmiyorum. Yani gideceğim yerde para harcayayım istiyorum. Çünkü yola giden para biraz boşa giden para gibi hissediyorum.
Boşa gidiyor, evet. Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Evet. Öyle.
Valizlerimizi yukarıya koyduk. Böyle yukarıda kabinler falan var.
Aynen, onu da gösterelim. İnşallah hızlı bir fren yapıp da düşmez.
<laughs> İnşallah tepemize düşmez.
Öyle düşünüyoruz. Böyle arkadaşlar. İlk geldiğimiz tren e, biraz şeydi, dardı. Şimdi en azından hani biraz daha rahat. E, aynı gene ikinci sınıf aldık ama biraz daha rahat. Şöyle dışarı kısmı göstereyim size hemen. Şöyle bir koridor var arkadaşlar. Bu koridordan giriyorsunuz. Koridorun ilerisinde lavabo da var. Bakın şöyle koltukları. Biz de aynı bu şekilde dörtlüde oturuyoruz. Ee, orada kadınlar olduğu için gösteremiyorum maalesef. Biz nihayet Casablanca tren istasyonuna geldik.
Evet, şimdi valizlerimizi emanet edebileceğimiz bir yer bakıyoruz.
Evet.
Ee, yani sorduk, burada herhangi bir bagaj, e, emanet alınacak yer yokmuş yani.
Hı hı.
Şimdi araştırmaya çalışıyoruz, bakıyoruz, rica etmeye <laughs> çalışacağız.
Evet.
Öyle.
Öyle bakalım, inşallah bulabiliriz. Burası da böyle A V M gibi aynı zamanda. üç dört katlı bir yer. Hem tren garı var hem de şöyle L C falan var. Birazdan ona soracağız. İnşallah içeride birileri vardır. İşte arka tarafta Mac'tir, Starbucks'tır, öyle uluslararası markalar da var. Büyük bir yer bayağı.
Evet, bayağı büyük bir yer burası.
Ee, burası Casaport olarak geçiyor. Buradan ileri şehir merkezi de yakınmış. Çoğu yere yürüyerek gideceğiz. Zaten üç dört saatte bitirir. Tekrar geri döneriz.
Evet.
Öyle. Bakalım bulabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, biz bulduk. Önce dedik ki L C Y iki'de ya burada Türk var mı? Yok ama dediler biz Türklerle çalışıyoruz. Tamam dedik, rica ettik, kabul ettirdik. Ve nihayet özgürce çıkıyoruz şehre doğru.
Evet. Aynen öyle. İnşallah valizin başına bir şey gelmez.
Yani üç dört saat zaten çok değil.
<laughs> Evet, üç saat falan dedik.
Sonra geri döneceğiz.
Sonra geri döneceğiz dedik.
Evet.
Herhangi bir şey olmaz herhalde. Kendilerinden çok emin olarak aldılar zaten.
İnşallah, evet. Hı hı.
Herhangi bir problem yaratmadılar.
Evet.
Biz de öyle rica edince sıkıntı çıkmadı inşallah. Ee, şimdi gezmeye başlayacağız.
Evet, buradan bir şey bulalım istiyorum ben. E, şehir haritaları olur ya. Bence burada bir yerde vardır.
Evet. Var mı turist e, information gibi yerler oluyor ya.
Onu alıp daha böyle şey gezebiliriz diye düşünüyorum. Evet, böyle bir bilgilendirme noktası baktım ama çok da göremedim.
Ama aşağıda da görmedim ben Furkan.
O zaman yok herhalde. Hadi buyurun dışarı çıkalım.
Dışarıya bakacağız artık.
Evet, hadi buyurun. Zaten birkaç yer var aklımızda arkadaşlar. Burası küçük, e, çok fazla turistik, e, şey olmayan bir yermiş.
Evet.
Herkes öyle diyor. Yani üç dört saate bitirirsiniz diyorlar. Biraz da rüzgar var, kusura bakmayın.
Burayı gezeceğiz ve hemen Hasan Camii'ne gidelim bence önce.
Şimdi evet, sanırım karşıda olabilir belki.
Sonrasında yemek falan yeriz. Evet, orada bir cami var.
Bir bulmaya çalışalım. Ondan sonra size zaten çekip göstereceğiz.
Hı hı. Evet. Gerçekten ben ve benim gibi pek çok insan sinema ve gerçek hayatın kesiştiği yerleri bence çok seviyor. Bu yerlerin başında da Rick'in kahvesi geliyor. Herhalde Casablanca deyince herkes Casablanca filmiyle hatırlıyor burayı. Casablanca filmi ne anlatıyordu? Casablanca filminde Rick'in kahvesi vardı ve Rick'in kahvesi aslında e, oradaki Fransızları Nazilerden koruyan bir yerdi. Bir şekilde böyle bir paravan şirket gibiydi. Çünkü Fas biliyorsunuz çok fazla işgale uğrayan bir yer ve İkinci Dünya Savaşı'nda da çok stratejik bir konumdaydı. O zamanki faşist İspanya ile Fransa arasında böyle bir geçiş noktasıydı ve her an el değiştirebilirdi. Ve burayı kontrol etmek Afrika'yı kontrol etmek demekti. Evet arkadaşlar, şu an camiye geldik avlusuna. Dört buçuğa kadar beklettiler bizi. E, namaz vaktine kadar giriş yapmanız yasaktı. Bakın bütün insanlar da şu an giriş yapıyorlar. Benim hayatımda gördüğüm en rüzgarlı cami, en büyük mü bilmiyorum ama gerçekten çok rüzgarlı bir yer. Hemen içeri girelim, orada da rahat konuşacağız galiba. Buyurun.
Evet.
İkinci Hasan Camii, Fas'ın Casablanca şehrindedir. Fransız mimar Michel Pinseau tarafından tasarlanan ve Bouygues tarafından inşa edilen cami, Atlantik kıyısında denizin doldurulması şeklinde inşa edilmiştir. Aynı anda yirmi beş bin kişi cami içinde, seksen bin kişi cami dışında namaz kılmasına vesile olabilir.
Arkadaşlar şu anda dünyanın en büyük ikinci camisindeyiz. Bu en büyüklük biraz göreceli bir kavram. Yani kapasite, alan vesaireye göre birincilik, ikincilik değişebiliyor. Ama şunu söyleyebiliriz. doksan bir yılında yapılmış bir cami, ikinci Hasan tarafından yapılmış bir cami ki şu andaki kralın dedesi olan bir zat bu kişi. Çok büyük bir alana büyük bir külliye yaptırıyor. Bu külliyenin içerisinde abdesthaneler, hamamlar, kütüphaneler ve çok büyük e, İslami eserler var. Bu eserlerin başında da böyle oyma eserler de geliyor arkadaşlar. Mesela şurada bir kapı sanatı göstermek istiyoruz size. Rüzgar el verirse. Buyurun şöyle geçelim. Bakın şu sağ tarafımda gördüğünüz kapıya bir fil bile rahatlıkla girebiliyor. Çünkü iki yüz metreye aşkın bir boyutu var. Dilerseniz size boyutunu oraya giderek göstereyim.
Evet. Evet, tam arkamda da minaresi var arkadaşlar. Bu da dünyanın en uzun minaresi olduğu söyleniyor. Gerçekten çok uzun. Yani yanındayız. Yani devasa boyutta.
Gökdelen gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar.
Ee, asla fotoğrafın kadrajına sığmıyor. Çok uzun yani, görkemli bir e, minare. İşlemeleri ayrı güzel. E, büyüklüğü aşırı göz dolduruyor zaten.
Çok şaşalı, evet.
Az önceki kapı e, gösterdiğim Furkan'ın. O zaten kocaman. Yani görünüşte sanki çok büyük değilmiş gibi duruyor ama yanına gittiğinizde ufacık kalıyorsunuz. Çok gerçekten ilginç yani.
Arkadaşlar ibadetin e, saatini bozmamak için sessiz konuşuyorum. Bu cami gerçekten çok büyük bir cami. Gösterebildiğim kadar size göstereceğim. Bakın burada kürsüler var. Kürsülerde Fas işlemelerini görüyorsunuz. Kapıları zaten dışarıdan da demin gösterdik. Gerçekten çok büyük. Şöyle göstereyim size de. Kapıların boyutu bu şekilde. Üst katı e, kadınlar için ayrılmış vaziyette. Burası protokol için ayrılmış. Bazen kral geldiğinde burada namaz kılıyor. Bakın tıpkı Osmanlı camilerinde olduğu gibi böyle bir ayrı hünkâr mahfili var. Ee, böyle enteresan bir cami. Bizdeki gibi büyük e, kubbeleri olmasa da şu şekilde farklı farklı küçük kubbeleri var. Işıklandırması da yapılmış avizeleri. Aynı anda yüz bin insanın içeride ve dışarıda namaz kılabileceği söylendi. İkinci Hasan Camii Fas seyahatinde muhakkak gelmeniz gereken yerlerin başında geliyor.
Şimdi camiden çıktık. Direkt düz yol zaten. Direkt geliyorsunuz ve burada e, bir A V M var.
Marina A V M.
Aynen. Biz burada bir yemek yiyeceğiz. Aynı zamanda Türk markaları da var burada. Ee, L C Waikiki, Filo gibi, Dek-, e, Decathlon Türk markası değil gerçi de bilindik markalardan birçok marka var. Ee, onları da size az az göstermeye çalışacağız.
Evet.
E, Filo'da bütün markalar var. Lumberjack, Polaris, e, Polo vesaire, Kinetics var. Bizim bildiğimiz Türkiye'deki Filo mağazası gibi hiçbir farkı yok. Reyonları bile aynı. Fiyatlardan bak, e, bahsedelim. Mesela burada spor ayakkabılar var. üç yüz elli dirhem diyor. üç yüz yirmi, e, üç yüz otuz dirhem falan. E, ne diyor?
Yani üç ile çarpabilirsiniz Türk lirasını bulmak için.
üç ile çarpabilirsiniz. Onu bulabilirsiniz.
otuz iki euro gibi bir şey arkadaşlar.
Burada makaron ucuzmuş. <laughs> O yüzden şöyle bir alalım dedik.
Tadına bakacağız.
Ağzımız tatlansın, tadına bakalım. Ondan sonra da yemek yemeye geçeceğiz. Ee, ya A V M gezmeye çok gerek yok. Zaten bildiğiniz şeyler, bunlara doyduk yani. Çok da lüzum yok. Ee, biz şimdi farklı yerlere gideceğiz. Oraları zaten gösteririz size.
Ha, şunu söyleyelim. Casablanca'ya gelenler için her aradığınızı bulabiliyorsunuz burada. Bilginiz olsun.
Evet evet yani bir ihtiyacınız varsa bütün aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Genel olarak da Türkiye ile aynı fiyatlar yani. Yemek katında belki çok karnınızı doyurdunuz, çok fazla geldi. Ne yapıyorsunuz? Hemen arkamda gördüğünüz kaydırağa kendinizi bırakıyorsunuz, aşağı doğru iniyorsunuz. Buraya böyle enteresan çocuklar için eğlenceli bir şey yapmışlar. Ee, yani gayet büyük bir A V M buraya göre. Sevdik biz, beğendik burayı.
Biz eski Casablanca'dayız şu anda ve e, çarşısındayız aslında.
Evet ama pazar olduğu için her yer kapalı arkadaşlar.
Evet.
Ee, çok sakin ortalık. Yani genel bir ge-, değerlendirme yapacak olursak Casablanca gerçekten çok eski duruyor. <laughs> Ee, bakımsız duruyor o eski tarafları özellikle.
Bakımsız maalesef. Evet.
Ee, sokaklar, e, çok fazla çöp içinde. Ee, evler desen çok bakımsız.
Evet, çok harabe gibi.
Ee, evet çok harabe gibi duruyor bu taraf. Tabii daha yeni tarafı var bir de. O taraf daha, e, Lüks kalabilir. Ee, o şekilde yani benim yorumlarım.
Evet, şöyle bir genel gösterebiliriz aslında.
Biz buraya girdik.
Burası nasıl geliniyor onu da söyleyelim.
Evet.
O Marina A V M'nin hemen karşısında Rick'in kahvesi var zaten. Orayı gösterdik.
Oradan girdiğinizde
İçeri girdiğinizde bu eski e, semte biraz Suriçi gibi bir yer oluyor burası. Girebiliyorsunuz, gezebiliyorsunuz. Yani enteresan bir ortam. Bence bir deneyimlemek lazım.
e, cumartesi falan gelmiş olsaydık muhtemelen açık olurdu ama pazar günleri burada her yer kapalı oluyor.
Bunların hepsi açık olurdu, evet. Kapalı. Evet.
beşinci Muhammed Meydanı'na doğru çıktık biz. Hemen bu tarafında çarşılar bulunuyor. Buralar daha hareketli. İçerilerden ağrı girdik biz, bu tarafa çıktık ama e, içerileri az önce de gösterdiğimiz gibi çok hareketli değildi. Buralarda daha çok dükkan açık ve daha hareketli bir e, alan olduğunu gördük biz de. Şöyle biraz gezindik. E, birazdan da gara doğru geçeceğiz.
Bizimle bir Casablanca seyahati bu şekildeydi arkadaşlar. Casablanca'da sizin de gördüğünüz üzere çok fazla yapılacak bir şey yok. Daha doğrusu biz çok fazla bir şey bulamadık.
Yok, ge- genel olarak da yok ama.
Marrakeş'e göre daha turistikti. Evet, onu söyleyebiliriz.
Yani e, diğer e, giden gezginler vesaire de aynı şeyi diyor. E, yani genel olarak buraya sadece iki saat yeterli arkadaşlar.
iki saat, üç saat yeterli.
Herhangi bir yapılacak bir şey yok.
Kesinlikle. İşte gördüğünüz gibi zaten bir çarşıdan geçtik, bir A V M'ye gittik, bir Hasan Camisi vardı, onu gördük. Genel olarak çok geniş bulvarları olan bir yer olduğunu söyleyebiliriz. Bir Avrupa kenti gibi ama bir yandan o Afrika'nın hareketini, canlılığını da yansıtıyor. Bence bir gelinip görülebilir ama sırf buraya özel olarak gelmeye bence çok gerek yok. Bence Marrakeş, e, Fas için daha ideal bir rotaydı. E, bizim arkadaşlar Fas seyahatlerimiz bu şekildeydi. Sadece Casablanca'ya gitmedik. Marrakeş'e gittik, Essaouira'ya gittik, farklı kentleri gördük ve size de göstermeye çalıştık. Bizimle iki öğretmen bir kitapla ilk kez bu videoyla karşılaştıysanız lütfen diğer videolarımıza da göz atmayı unutmayın. Bir başka seyahatimizde, bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.